Şimdi karbüratörlü araçlarda benzinden gaza, gazdan benzine geçmek için şu an mesela bak ben gazdayım şu an. Durduğunuz yerdeyseniz eğer yapacağınız işlem şu. Gaz veriyorsunuz, benzin alıyorsunuz. Stop edecek, geri gaz benzin. Geri gaz benzin yemedi. Tekrar gaz benzin. Bak şu an yedi benzinde. Gördüğünüz gibi araç geçti. Durduğunuz yerde böyle yapabilirsiniz. Eğer yolda gidiyorsanız da böyle 3. vites 50-60'da falan mesela ayağınızı gazdan çekersiniz. Buradan düğmeyi benzine alırsınız. Araç böyle biraz yığılır, sonra benzine geçtiği zaman yürür. Tabii bu aracınız gaza benzine rahat geçiyorsa, benzine çalışıyorsa bunu yapın. Yani direkt aracınızın benzine çalıştığından emin değilseniz direkt denemeyin bunu. Eğer bunu yaptığınız halde benzine geçmiyor, uğraştığınız uğraştığınız olmuyor. Motorunuz da sıcak. Eğer öyle bir sıkıntınız varsa şu gördüğünüz benzin valfi, üzerindeki valf şu an off konumunda. Normalde off konumunda olacak. İçeriden düğmeye bastığınız zaman bu zaten elektrikle açacak kendini. Eğer bunu on konumuna alırsanız bu valf devre dışı kalır, benzin direkt geçer. Bunu on konumuna alın. Öyle deneyin. İçeriden tekrar hani aracınızı düğmesini ortaya alın. Ya da direkt benzin alın, fark etmez. Öyle deneyin. Yine çalışmazsa, yine olmuyor baktınız. Şu hortumu bakın. Benzin pompasından geliyor. Direkt şu an gördüğünüz gibi benzin kesiciye geliyor. Yani benzin pompasından çıkıp benzin kesiciye gelen hortumu şöyle daha net göstereyim. Hortumu sökün. Bir bidonun içine koyun. Birisi marşa bassın veya aracı gazda çalıştırsın. Buradan benzin gelecek. Bayağı gelir yani, bidonunuz büyük olsun. Çok hızlı akıyor. Benzin geliyorsa, ona rağmen çalışmıyorsa mecburen karbüratörcüye gideceksiniz. Yani tekrar gaza geçeceğiniz zaman ise düğmeyi ortaya alın. Tabi bu şu valfin konumu da off'ta olacak her zaman normalde. Düğmeyi ortaya alın. Araç stop ettiği zaman gaza geçin. Veya da yolda gidiyorsanız da hani düğmeyi ortaya alın. Araç yığıldığı zaman gaza geçin. Bir anda gaz verin. Yavaş yavaş gaz verin. Devam edin.